Ben de seni bekliyordum. Bir yerlerde bir şeyler içelim mi? Bilmediğin dünyalara uçururum seni. Longgün! Aa, aa! Tövbe Dangalak. Tövbe. <laughs> Günaydın. Günaydın. Sabah senin sesinle uyanmak ne kadar güzel. Uyandırdım mı? Özür dilerim. Seni bir an önce görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Yüzü kızardı. <gülüyor> ya. <gülüyor> Karnım buruluyor. Ben de onu diyecektim. Köşede çok yakında pastane var. Bizim pastaneye benziyor. <laughs> tamam. Hemen duş alıp geliyorum. Ben önden gidiyorum o zaman. Tamam. Beş dakika sonra oradayım. O kadar acele etme daha giyinmedim. bile. <laughs> ee... ee... Ya yani giyineyim de dışarı çıkacak gibi değil. Ha. Tamam tamam. 10 dakika sonra oradayım. <laughs> Meğer Kadir Bey'i eğlendirmeye gelmişiz. Tövbe tövbe. Kadir'cim Telefonun çalıyor. Alo. Niye açmıyorsun lan? Açtım baba. Mesaj aldın mı? Ne mesajı? Ulan herifin resmini yolladım ya. Buldunuz mu? Sen uyu. Uyumuyorum baba. Mustafa nerede? Duşta. Artık elinize resmi de var. Bulun onları bitirin şu işi. Bitirin de dönün. Yalnız kaldım dükkanda. Yetişemiyoruz. Olur baba olur. Tamam. Silah buldunuz mu? Bugün. Bana bak sallanmayın. Başımızı yerden kaldırın bir an önce. Merak etme sen baba. Oldu. Ararım ben. Hadi şüksün. Bunların bir halt becerecekleri yok ben sana söyleyeyim. İstanbul'a gittiler iyice salak oldular. Nereden buldun resmi? Ben bulmadım arkadaş pastaneden. Buldum. Ayın elemanı seçilmişti. Sonra bir şeyler yaptı resmi telefona kaydetti nasıl yaptıysa. Biz boş durmuyoruz. Bunlar dolansın da. Her yere haber saldık. Herifin başka kayıtlarında bulmaya çalışıyor benim arkadaş. Ailesini falan arkadaşım batsın. Ne dedin sen? Arkadaşım batsın dedim. Bilmiyorum sanki kim olduğunu. Helga Kırı! Ne diyorsun lan ah! sen Yeter ah! be! Yeter! Sakın. Ne geldiyse başımıza senin o arkadaşın yüzünden geldi zaten. Ne? Ona hiç kuracağım diye sattım melek şeyi. Yalan mı be? Yalan mı? <laughs> 25 bin euroya <yoruya> sattın melek şeyi. <laughs> Dostuna dükkan açacaksın diye. Senin canını okuyacağım. Oku be. Benim de canımı oku. <laughs> melek infaz kararını verdin. Kadir'i öz kardeşinin celladı yaptın. Annem şimdiden kendi çocuklarının yasını tutmaya başladı. Onların canını okudun. Hadi benim de oku bakalım. Hadi! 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 Defol Allah'ın cezası! Defol! Adam olduğunda da bana mı dikleniyorsun lan? Gitme Yusuf. Defol bu evden! Ah. Durmaya niyetim yok zaten. Ama anneme bir zarar verirsem... ...yemin ederim hemen öğrenirim. Babamsın falan demem bilmiş ol. Yeter Yusuf. Ne yaparsın lan? Ne yaparsın hep? Haram olsun yediğin işi. Her şey haram olsun. Sürün de başına gelsin. Allah'ın cezası. Bir daha bu eve girebiliyor musun bakalım? Bana bak. Bir daha bu eve adımını atmayacak. Duydun beni. Sen, sen de Yusuf'u duydun inşallah. Vallahi gebertirim Süheyla. Vallahi gebertirim. Gebert be! Gebert! Gebert de kurtulayım bitsin bu işkence. Gebert! Şu kadarcık canım yanarsa ne olayım? Çocuklarımın derdiyle her gün ölüyorum ben. <laughs> al! Al gebert! <laughs> Git ya zaten. Ana, ana ben de gideceğim buralardan. Gid, gideceğim, gideceğim bir daha da dönmeyeceğim ana. Deli deli konuşma Süheyla. Can acısıyla abuk sabuk işlere kalkış. Bak Yusuf'u görüyor musun? Aslanım. O koruyacak kardeşlerini. Aslanım. Görürsün. Menekşe kurtulacak. Kadir de aklını başına toplayacak. Menekşe kurtulacak. <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldiniz. Merhaba. Meğer derdi aşkmış. Hı hı. Menekşe şu arkadaki masayı otursaydın keşke. Tamam. Hoş geldiniz. Merhaba. Biz şöyle oturacağız. Nasıl isterseniz. Daha dikkatli olmamız lazım. Değil ya. mi? Ya. Haklısın. Ne alırdınız? Her şeyden yemek istiyoruz. Çok açız. Poğaçaları çok güzel. Evet poğaça istiyoruz. Çay da lütfen. Ee, Portakal suyu olsun. Vecihi acıktık. Hemen getiriyorum. Paramız yeter değil mi? Yeter yeter. Kahvaltıdan sonra da sorunumuzu tamamen çözeceğim. Sonra da buradan uzaklaşacağız. Kadir abim peşimi bırakmayacak biliyorum. Ben de seni soldurmayacağımı biliyorum. Ha? Her şeyden getirdin, ne varsa. Oo, oh, oh. harika. Selam. Erken geldin. İyi gezip tozdun mu bari? Bugün nereye gidiyorsun? Bir programın var mı? <laughs> Vay be! Alemin kralı Kadir. <laughs> Saçmalama komutan ya. Ben neyin derdindeyim? Kadir Bey neyin derdinde? <laughs> Tabi oğlum. Giden senin paran değil. Kardeşim beni soydu sağına çevirdi. Seni değil. Ya ne diyorsun sen be? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>